Evet, hepiniz hoş geldiniz. Sizleri bakanlıkta ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Teşekkürler.
Bu vesileyle Cumhuriyet'in kurucusu, banisi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını da rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Sözü size bırakıyorum artık.
Sayın Bakanım, sevgili arkadaşlarım, değerli basın mensupları. Bugün bayram. Bugün benim, bizim günümüz. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 102. yılında sizlerle birlikte olmaktan mutluyuz, onurluyuz. Bu bayramı bize armağan eden Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerini gönülden gönüle, yürekten yüreğe, kuşaktan kuşağa taşımalıyız. Tüm arkadaşlarımın bayramını kutluyorum. Sayın Bakanım, bu özel günde bizleri makamınızda kabul ettiğiniz için size kendim ve arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Bilmenizi isterim ki bizler vatanımızı ve bayrağımızı korumayı, insan sevgisini ve çalışkan olmayı, dürüst olmayı değerli öğretmenlerimizden ve kıymetli anne babalarımızdan öğreniyoruz. Bugünün çocukları, yarının büyükleri olarak sizlerden aldığımız bu bayrağı ülkemizin en güzel yerlerine taşıyacağız. Bizlere gösterdiğiniz güvene, verdiğiniz desteğe ve sevgiye layık olacağız. Sayın Bakanım, sevgili arkadaşlarım, değerli basın mensupları. Çocuk bayramına sahip dünyanın en güzel ülkesinin en şanslı çocukları olarak tüm dünya çocuklarına sesleniyoruz. Katılın sevincimize, dünyamız mutlulukla dolsun, bayramımız kutlu olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.